Baba dışarıdakiler sesimizi duymamıştır değil mi?
Yok yok, duymamıştır herhalde. Ana, korkunç ayı Freddy'ler etrafımızı sarmış oğlum. Bir şeyler yapmazsak bunlar bizi öldürür.
Ne yapabiliriz, ne yapabiliriz? Düşün baba.
Düşünüyorum düşünüyorum da aklıma bir şey gelmiyor.
Benim aklıma bir şey geldi. Kaçmak kaç.
Oğlum dursana. Ana, bunlar niye bizi saldırmıyor?
Anne, niye durdular ya bunlar lan? Niye durdunuz lan siz?
Oğlum bunlar hareket bile etmiyorlar. Anne şuna baksana. Dik dik bize bakıyor. Canım arkadaşım, sadece sana şunu söylüyorum. Abone olup like atanlar kraldır.
Bildirimleri açanlar da Süpermen'dir.
Yorum atan da örümcek adamdır.
Hiçbir şey yapmayan da noob'dur noob.
Onun için abone olup like atmayı unutmayalım.
Gözlerine baksana baba şunun.
Ana gözü bizi takip ediyor oğlum. Bunlar anlaşılan şu anda aktif değil oğlum, robot oldukları için. Ana bu fırsatı değerlendirebiliriz.
Yoksa düşündüğüm şeyi mi yapacağız?
Evet oğlum, sandıktaki güvenli ev malzemelerini al. Bu malzemeler sayesinde evimizi güçlendireceğiz ve korkunç ayı Freddy'lere karşı ayakta durmaya çalışacağız. Tamamdır. Bu kadar eşya yeterli olur arkadaşlar. Gel oğlum, takip et.
Nereye yapacağız güvenli evimizi?
Gelsene oğlum, anne ben sana söyleyeceğim şimdi. Aha da bu alan yeterli olur arkadaşlar.
Baba sen evi inşa etmeye başla, ben de güvenliğe başlayayım.
Tamam oğlum, bekle birazcık beni. Anne arkadaşlar, çok büyük bir ev yapmayacağım. Şöyle normal nezih bir ev yapmak istiyorum. Bu kadar blok yeter mi bir ev için? Yok, yetmeyebilir. Şöyle biraz uzatacağım.
Baba biraz acele etmeliyiz. Baksana bunlar hareketlenmeye başladı.
Anne hile valla kafaları falan oynamaya başladı. Arkadaşlar size de yoruma yazın. Sizce biz bunlara karşı ne yapmalıyız? Sizin de desteğinize ihtiyacımız var. Şimdi ise arkadaşlar kapımız acaba nerede olsun diye düşünüyorum. Kapımız burada olabilir. Hatta şöyle 2, 3, 4. Tamam. 4 blokluk bir büyüklük yeterlidir bir ev için. Zaten bu ev güvenli ev olacak la. Ana çok da büyük olmasına gerek yok. Oğlum evi iki katlı mı yapayım yoksa tek katlı mı olsun?
İki katlı olsun baba, çatısı da olsun. Çatısını ateş edeyiz bunlara.
Hile haklısın ana, çatı da yapabilirim. Tamam, şurayı şöyle yaptım o halde. Şurayı da şöyle uzattık. Tamamdır. Şimdi ikinci katımıza başlayabiliriz arkadaşlar. İkinci katı 3, 4. 4 blok yeterli mi? Aynen yeter.
Bizi durduramayacaksınız.
Baba bunlar konuştu.
Konuştu mu? Yok lan, hayal görmüşsündür.
Çağırın diğerlerini.
Anneciğim oğlum, bunlar saldıracak herhalde bizi.
Acele etsene baba, ne duruyorsun?
Ana, tamam da tamam. Oo, çok korktum arkadaşlar. Umarım şey bitmeden saldırıya geçmezler. Çatımız da hazır arkadaşlar. Vallahi çok güzel oldu. Şimdi balkon kısmını yapacağım anne. Balkon kısmını şu ikinci katın girişine yapacağım şöyle. Anne bu kadarlık balkon yeterli olur mu? Bence olur gibi de, durun bir dakika. Şunu şöyle yapacağım. Şöyle olsa şurası. Tamam, daha iyi oldu. Şurayı da şöyle kapattık. Şurayı da şöyle koydum bloğumu. Tamamdır, balkon kısmımız hazır. Şimdi ikinci katımız için merdiven yapacağım arkadaşlar. Bu merdiven sayesinde ikinci kata çıkabileceğiz. Tamam, merdiven de hazır. İkinci katımız bitti şu anda arkadaşlar. Görüyorsunuz gayet güzel durdu. Şimdi bir demir kapı almak istiyorum. Demir kapımızı da aynı girişimize koyacağım. Şöyle. Vallahi mükemmel durdu la. Camlarımı da alıp şöyle kapatacağım şu penceremizi.
Patron saldırdı, saldıralım. Birazcık daha bekleyin Freddy'ler. Beklemekten sıkıldım.
Anne bunlar bir şeyler konuşuyor da Allah muhafaza inşallah. Bir şey yapmaz Allah bana burada tek başımayım. <laughs>
Hey, sonunda pencerelerimizin hepsini camla kapattım arkadaşlar. Aynen oğlum, evimiz hazır, hadi güvenli yap.
Yapıyorum ya işte baba, sen de yapsana.
Aynen doğru dediğinde dur, ben de yapacağım. Ben ne yapayım arkadaşlar biliyorsunuz mu? Şimdi baltayı aldım. Evimizin etrafını lav yapacağım. Bu şekilde etrafı lavla kapatacağız arkadaşlar. Vallahi bu lavlar bu korkunç ayı Freddy'lerin gelmesine engel olur diye düşünüyorum. Aynen evimiz arkadaşlar görüyorsunuz hazır. Etrafına lav bile yaptım. Aynen şimdi küçük zombiye yardım etmeliyim.
Şu evin etrafını suyla kapatsana baba, giymişsinler evi.
Tamam oğlum dur hele. Aynen şimdi etrafını su nasıl yapabilirim diye düşünüyorum. Şöyle yaparız. Bakalım arkadaşlar nasıl duracak. Aynen şu suyu seviyesi birazcık daha alta indirelim. Tamamdır, artık yüze yüze gelirler vallahi bunlar. Suyumuz da hazır. Lan oğlum korkunç ayı Freddy'ler. Gelsenize lan, yiyorsa gelsenize lan.
Sen biteceksin zombi. Freddy'ler hazırlanın.
Anne baba ne dediğini duydun mu?
Duydum oğlum. Saldırıya geçecekler. Hani bitti mi işin?
Dur şu son tahtaları da koyayım baba, bitmek üzere.
Hadi oğlum acele et. Zaten havada iyice kararmaya başlıyor.
Zaman geldi korkunç ayı Freddy'ler.
İşaretimle saldıracaksınız.
Emrini bekliyoruz korkunç ayı Freddy.
Saldırın!
Baba saldırıya geçtiler, dikkatli ol.
Anne bekle oğlum, hemen silahları alıp geleceğim. Anne şu eşyaları koymam lazım.
Bizi asla durduramayacaksınız. Biz yenilmeziz. Duydunuz mu?
Anne şunları hemen almam lazım. Tamamdır. Oğlum geliyorum.
Acele et baba, hızlı ol.
Anne her yer kapanmış. Anne çıkamıyorum oğlum, yardım et Allah, hayır.
Gel baba gel.
Asla başaramayacaksın. Gel buraya.
Kır baba kır.
Anne kırmaya çalışıyorum oğlum, imdat. Geldim.
Bizi durduramayacaksınız. Kaçmayın.
Aldım mı baba silahları?
Aldım oğlum, aldım. Al şunlar senin. Şu senin meymiş, şu senin bombaların. Ana kuşan hemen.
Hadi baba acele etmeliyiz, ateş et onlara.
Ana gelin lan buraya.
Hayır, bu olamaz. Korkunç ayı Freddy'ler, hepsini yenin.
Alın lan size bomba.
Aferin oğlum, devam et böyle.
Bu olamaz patron. Adamları çağır. Freddy'ler, bombardıman silahını hazırlayın. Ateş! Ha! <laughs> Evi yok edin Freddy'ler.
<laughs> Baba bunların sayısı çoğaldı.
Anne dikkat et oğlum. Lan oğlum korkunç Freddy'ler alın lan size.
Bizi asla durduramazsınız. Korkunç ayı Freddy'ler en güçlüsüdür.
Oğlum bunlar evimizi havaya uçurdu. Onlarla savaşmak zorundayız, yanıma gel.
<laughs> Şu zombiyi bana getirin Freddy'ler. Onunla oyun oynayacağım.
Yetiştim baba, geldim.
Ateş et oğlum. Alın lan size bomba.
Hayır, bu olamaz. Freddy'ler, dikkat edin. Bombası çok güçlü.
O bize hiçbir şey yapamaz korkunç şey Freddy patron. <laughs> Güvenli evlerini patlattık.
Alın lan sizi, yok olun.
Geberin lan.
Bizi asla durduramazsınız. Bu olamaz. Sayımız azalıyor. Aa!
Geberin oğlum, geberin.
Oğlum ben evin arkasındaki tüm Freddy'leri vallahi yok etmek üzereyim. Şunları da aldım.
Baba barikatın orada da çok fazla var.
Hepsini yok et oğlum, bombalarını at.
Alın lan size.
Hayır! Aa!
Ha gayret oğlum.
Bunu size ödeteceğiz. Aa!
Hayır. Aa!
Ana burada bir tane daha kalmış baba.
Lan teslim ol. Ana öldü la. Ana şuradakini gördün mü la?
Lan teslim oluyor mu olmuyor mu da düşsene la.
Asla teslim olmam. Aa!
Ana etrafımızdaki tüm korkunç ayı Freddy'leri yendik galiba arkadaşlar.
Bir tane bile kalmadı baba etrafta.
Çok iyi oğlum. Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bugünkü videomuzda güvenli vs korkunç ayı Freddy kıyameti yaptık. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Hala kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Ekranda iki tane videomuz çıkıyor. Lütfen onlara da tıklayarak izlemeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bye bye.
Bye bye.